Şöyle videoyu çekeyim de.
Gel gel.
Şurası mı?
Aha. İnmedi. İnmeyin size belli olur.
Hmm. İnşallah kar vardır ya.
İnşallah.
İnşallah vardır hocam. Ona inilmez hocam. O da karşı da.
Ona inilme.
Ha.
Ona inilmez. Bak şuraya varsan hocam o Kayseri tarafıyla hep oradan görülür bak.
Ha.
Aşağı inme.
Bak şurada var ya o gedikler.
Anladım.
Oradan hep o taraf görülür.
Tamam.
Bırak önce. Gel.
Siz önden gidin, ben videoyu alıyorum size.
Gel gel.
Tamam hocam biz artık bura iyi.
Aman yukarıdan.
Buradan öyle. Bura bak iş aşağı tarafı.
Ha.
Bura iyi. Hala dolanıp oraya.
Nasıl sayın dolu olmadı.
Nasıl?
Neresi olsun?
Terörist dolu olmadıysa.
Yok ya, teröristin ne işi var burada?
Bir vaka gayri tepesi.
<laughs> Aynen.
Buradan inmeyin.
Gelip oradan gitti. Varayı. Var.
Aferin.
Kar var ha?
Var konuşuyorum.
İyi.
Aferin.
Var.
Ya nasıl bilir? <laughs>
Nereden inilir? Bir zaman inilir.
Oo.
Gene oradan geçecektik değil mi?
Evet, buradan inilir de.
İnilir de.
Yok, bura tehlikeli değil.
Aman yenge. Şuradan inelim yenge. Onu.
Hocam o zaman sen oraya git.
Kapıdan in.
Hepimiz oradan inelim ya.
Hı.
Tamam ben buradan yavaş ineyim de sen orada dolaş.
Oraya çektim. Ben de oraya çektim.
Hadi yenge sen de gel ya haydi.
Olur mu? Ben buradan ineyim de.
İnilir gene de.
Ya ben de.
Hı. Bir küçük bir büyük.
Burada kar üstüne yağ hocam. Hiç olmazsa varmadık demesin var.
Hmm.
Hep sen etene. Suyu etene.
Bir sırtı.
Olsun kıvırıyor be.
Kar deliğine iniyoruz. Ya.
İnilir, inilir. Hoca telefonu kat gayrı be.
Katacağım yenge.
Gene çek de.
Kar.
Karı da çek.
Eski buranın hı.
Hı?
Buranın hı.
İyi.
Bayağı sevdi hocam o tarafına.
Hmm.
Vay bir çanak olacak hindi. Ben buraya çıkacağımızı bileydim. Çanak alırdım, kaşık alırdım.
Pekmezli. <laughs> Pekmezli yapıyorlar.
Hı.
Dünden siz bana bir ayarsızlık ettiniz. Elim geçiyordun. Sen deseydin ben katardım. Ötürüm.
Hayır, ben acaba azığımı bile dürüst atmadım.
Ben sana hoca çaldırdı. Direktmen yüzümü yüzüm sana.
Hmm.
Ne edeceğiz? Etti tırnak götürelim mi?
Ötürelim.
<laughs> Erimezse götürürüz.
Otun içine koru.